Aktüel Geçiş Kontrol Sistemleri firması geçiş kontrol turnike sistemleri ve bariyer sistemleri alanında imalat göstermektedir. Firmamızın merkezi fabrikası Ankara'dadır. Ee, İstanbul'da şubemiz mevcuttur. Ee, bu sektörde yirmi yıldır faaliyet göstermekteyiz. Ee, ağırlıklı olarak e, büyük projelerde İstanbul Metro projeleri gibi büyük projelerin üretimlerini yapan firmayız ayrıca.
Çok güzel. Yurt dışı ihracat.
Evet, yurt dışı ihracatımız da mevcuttur. Normalde Avrupa ve Orta Doğu olmak üzere ortalama on beş yirmi civarında ülkeye, farklı ülkeye ihracatlarımız da mevcuttur. Devam etmektedir. Hızlı geçiş e, turnike ürünlerimiz bunlar. E, segment olarak A V M'lerde, plazalarda ve benzeri yerlerde kullanılan tarzda üst segment e, ürünlerdir. E, yine aynı şekilde diğer modelimizde, evet, diğer modelimizde yine aynı şekilde hızlı geçiş turnike modeli farklı bir segment.
Bu model.
A V M'lerde, plazalarda, iş yerlerinin girişlerinde e, kullanılan modeller olarak e, üretimini yapmaktayız, devam etmekteyiz.
Evet.
Bel tipi turnikeler, evet, bel tipi turnikeler olarak geçmektedir.
Bu turnikeler.
Bunlar da normal okullarda, normal iş yerlerinin girişlerinde, spor salonlarında kullanım amacının ihtiyacına göre e, üretilen turnike gruplarıdır. Boy turnikelerde genellikle stadyumlar, cezaevleri gibi yüksek güvenlik gerektiren e, alanlarda e, kullanılan ürün segmentinde yer alan ürün gruplarımızdır.
Evet. Bariyerler var.
Evet, bariyerlerimizde, kollu bariyerlerimiz otopark alanlarında e, ve benzeri yerlerde e, araçların e, giriş çıkışını kontrol amaçlı kullanılan ürün segmentidir.
Evet. Çalışıyor şu anda.
Evet, doğrudur.
Ee,
Ortalama otuz otuz beş civarında farklı değişken modellerle kullanım alanlarının ve yerlerinin farklılıklarına göre üretilen ürün grupları e, mevcuttur.
kapsamlı bir fuar.
Evet.
Ee, nasıl geçiyor?
Fuar iyi. E, farklı ülkelerden de e, istekler, alakalar var.
İlgi alaka.
E, değişik kontaklar kuruyoruz. Genel itibariyle kurumlar olsun, belediyeler olsun, e, farklı alanlarda yurt dışındaki farklı güvenlik firmaları, security firmaları e, bu fuarda ilgi gösteriyor ürünleri. E, memnunuz şu an için.
Yurt dışı kaç ülke demiştik?
Ortalama on beş yirmi ülkeye, Orta Doğu ve Avrupa olmak üzere ihracatımız mevcuttur.
Şöyle diyelim, kendimize ait orijinal e, e, yaptığımız, yapacağımız e, ürünler var mı?
Yani normalde Ar-Ge sürecimiz sürekli gelişiyor. Farklı modeller ve konseptler çıkıyor. Bu talebe, ihtiyaca bağlı olarak değişkenlik gösteriyor tabii. Ar-Ge süreçlerimizde yıl içerisinde gelen talep ve ihtiyaca göre değişkenlik gösteriyor ve devam ediyor.
Fabrikamız Ankara.
Evet, ana merkezimiz Ankara'dadır.